Merhaba, sınavda çıkabilecek phrasal verb'ler videosuyla karşınızdayım. Ee, bugün elli tane phrasal verb'ümüz var. Sınavda çıkmasını beklediğim phrasal verb'ler. Ee, çok yüksek ihtimalle de bunlardan biri doğru cevap çıkacaktır sınavda. Ee, yine ben böyle çok e, daha yüksek ihtimalli olanları, bunların içerisinden de yüksek ihtimalli olanları e, soru olarak aldım. Eee Bakalım bunlar nelerdi, anlamları nelerdi? Bunları bir genel tekrar yapalım. E, sınavlara çıkmasını bekliyorum. Sınavdan önce mutlaka bunlara çalışıp öyle girelim sınava. Birinci soru. Boşluktan sonra to be gördüğümüzde ne yapıyorduk? Hemen turn out'u yapıştırıyorduk. Turn out to be kalıbını e, kullanıyoruz. Boşluktan sonra to be gördüğünüzde hemen turn out'u yapıştırıyorsunuz. Marshall Planı'nın e, çeşitli Avrupa uluslarını sanayileştirme e, çabasında başarısız olduğu ortaya çıktı diye çevirebiliriz. Doğru yanıtımız turn out ifadesi. To be gördüğünüzde turn out'u yapıştırıyoruz. Wipe out, kökünü kazımak, e, sonlandırmak anlamlarını veriyor wipe out kelimesi. Account for, bu ne yapıyordu? Genellikle bir sayısal ifadeyle kullanılıyordu. Account for hatta e, geçen gün e, E Y D S sınavında çıkmış. Hatta ben cuma günü paylaşmıştım account for'un kuralını. E, cumartesi günü E Y D S sınavında çıkmış account for e, kelimesi. Arkasından böyle sayısal ifadeyle birlikte kullanılıyordu. Cope with, üstesinden gelmek, baş etmek demek. Eş anlamlısı deal with kelimesi. Bir hastalığın, bir sıkıntının üstesinden gelmek, onunla baş etmek anlamlarında kullanıyoruz. Work out ise work out, make out ve figure out kelimeleri arkalarından ne alıyordu? Noun clause alıyordu. Bunlardan sonra bir what, where, when, e, whether, why gibi noun clause'lar geliyordu genellikle. Tabi onlar gelmeden de kullanılabilirler. Ama varsa bizim için bir ipucuydu. Boşluktan sonra atıyorum bir how gördüğümüzde hemen bunları aramamız gerekiyordu. İkinci soru. Evidence regarding age-related stress. Yaşla alakalı e, stres konusundaki kanıtlar şunu göstermektedir. Bizim stresle ve etkileriyle nokta nokta yapma yeteneğimiz zaman içerisinde değişir. Stresle ve etkileri ne yapacağız biz? Baş edeceğiz. Baş etmek, üstesinden gelmek neydi? Deal with'ti. Biraz önce de zaten cope with'in eş anlamlısı olarak yazmıştık. Deal with, cope with. Üstesinden gelmek, baş etmek demek. Zaten bu cope with ile deal with stres kelimesiyle çok karşımıza çıkıyor. Yani deal with stress, cope with stress şeklinde çok kullanıyoruz. Tabi deal with'in aynı zamanda ilgilenmek anlamı da var ve anlaşmak anlamları da var. O anlamları olduğunu da unutmayalım.
Hani bazen anlaşmak anlamını veriyor seçenekler şey soruda. Ee, biz deal with'i sadece üstesinden gelmek diye düşündüğümüz için yanlış yapabiliyoruz. Bunu unutmayalım. Make up, oluşturmak demek. Yine popüler kelimelerden biri. Find out, bulmak, ortaya çıkarmak, keşfetmek demek. Bu da genelde arkasından bir noun clause alır. Genelde that gelir. Hani en yaygını that'tir find out'la beraber. Ama başka noun clause'lar da karşımıza çıkabiliyor find out'ta. Give up, pes etmek demek. Bring down, azaltmak demek. Ee, bunlar da yine popüler kelimeler arasında. üç. Bakın birinci soruda söylediğim şey. Boşluktan sonra bir noun clause var. Noun clause'u gördüğüm anda hemen ne yapacağım? Make out, figure out, work out. Bunlardan birini arayacağım. Nerede var? Denizli seçeneğinde var. Figure out, anlamak, çözmek anlamını veriyordu. Burada doğru yanıtımız Denizli seçeneği olacak. Put up with, katlanmak demek. Cut off, kesmek anlamını veriyor. E, consist of, içermek demek. Keep up with, eş anlamlısı catch up with. Aynı seviyeye gelmek, bir açığı kapatmak, ayak uydurmak, talebi karşılamak. Hani hep bu anlamlarda veriyorduk. Özellikle bu söylediğim anlamları çok önemli. Bu keep up with kelimesinin ve catch up with kelimesinin. Aynı seviyeye ulaşmak, ayak uydurmak, talebi karşılamak, bu gibi anlamları var keep up with ve catch up with'in. Bunu unutmayalım. Doğru yanıtımız figure out. Boşluktan sonra noun clause gördüğümüzde hemen figure out'u yapıştırıyoruz. Dördüncü soru. fourteen fifty-five is the year that the first census in Istanbul was nokta nokta as a result of Mehmet the Conqueror's order. bin dört yüz elli beş e, Fatih Sultan Mehmet'in emrinin sonucu olarak İstanbul'da ilk nüfus sayımının gerçekleştirildiği yıldır diyeceğiz. Gerçekleştirmek, carry out kelimesi. Yine çok popüler bir kelime carry out. Neredeyse iki sınavda bir çıkar karşımıza. Gerçekleştirmek anlamını verir. Burada census nüfus sayımı demek. Nüfus sayımı gerçekleştirmek anlamında kullanıyoruz. Deney gerçekleştirmek, planı gerçekleştirmek bu anlamlarda da karşımıza çıkıyor. Sort out, bölümlere ayırmak demek, e, sınıflandırmak, tasniflendirmek demek. Aynı zamanda anlamak, çözmek anlamı da var. Point out, belirtmek demek. Bu hep that'le kullanılır. Point out, that şeklinde çıkar karşımıza. Stem from, kaynaklanmak demek. Die out, yok olmak, soyu tükenmek anlamlarını veriyor. Die out kelimesi.
Beşinci soru. For thousands of years, humans, animals and manpower to move heavy loads and drive machinery. Binlerce yıldır insanlar ağır yükleri taşımak için hayvanlara ve insan gücüne bel bağladı, güvendi diyeceğiz. Bel bağlamak, güvenmek hangisiydi? Relied on kelimesiydi. Bel bağlamak, güvenmek demekti. Eş anlamlısı depend on kelimesi. Hayvanlara ve insan gücüne bel bağlardı, güvenirdi. Yine rely on, depend on ÖSYM'nin en favori kelimeleri arasında. Bakın cope with, deal with, rely on, depend on, carry out. Bunlar hep ÖSYM'nin favorileri arasında. Hani hiçbir şey bulamadıklarında bunlardan soruyorlar. Take up. Bu yer ve zaman kaplamak anlamını veriyor öncelikle. Yani atıyorum işte şu, şu işi yapmak şu kadar saat sürer derken take up kullanıyoruz. Ya da işte e, şu koltuk şurada şu kadar yer kaplar derken take up'ı kullanıyoruz. Ve bu kullanımda genellikle arkasından bir yer ismi, bir yer bildiriyor ya da bir zaman ifadesi geliyor. Bu şekilde kullanıldığında arkasından yer ve zaman karşımıza çıkabiliyor. Bunun dışında take up hobiye başlamak demek. Bir hobiye başlamak ya da bir şey yapmaya başlamak derken de biz take up kelimesini kullanabiliyoruz. Catch up with biraz önce söylemiştik. Aynı seviyeye gelmek, ayak uydurmak bu anlamları veriyordu. Keep up with ile eş anlamlıydı. Ee, catch up with kelimesi. Give off açığa çıkarmak, salmak demek. Bu give off kelimesi genellikle bir enerjiyi, bir gücü ya da bir gazı açığa çıkarmak, salmak anlamlarında kullanılıyor. Give off kelimesi. Bu da yine favori kelimeler arasında ÖSYM'nin. Cut down on ise azaltmak demek. Ee, bir şeyi azaltmak anlamında cut down on kelimesini kullanıyoruz. Sadece cut down olursa kesmek anlamında verebiliyor bize. Sadece cut down kesmek anlamında kullanılıyor. Cut down on azaltmak demek. Altıncı soru. Bakın şurada viable strategies, uygulanabilir stratejiler demiş. Bu şekilde boşluktan sonra strateji, explanation, suggestion, idea, research, plan gibi kelimeler varsa doğru cevap genellikle come up with çıkar. Come up with ileri sürmek, öne sürmek anlamını verir. Nokta nokta ile ortaya çıkmak anlamını verir. Burada eğer Amerika'daki hastalar e, doktorlarına ilaçlarının ücretlerini karşılamayacaklarını söylerlerse doktorlar onların ilaçları alabilmeleri için e, uygulanabilir stratejiler ile ortaya çıkmaya çalışacaklardır. Uygulanabilir stratejiler önermeye çalışacaklardır diyor. Doğru yanıtımız come up with, ileri sürmek, önermek, nokta nokta ile ortaya çıkmak. Genelde strateji, explanation, suggestion, idea, research, plan gibi kelimelerle kullanılıyorlar. Put off, ertelemek demek. Send out, yaymak anlamını veriyor. Give rise to, neden olmak, sebep olmak. Take on, üstlenmek demek. Genellikle bir görevi üstlenmek anlamında kullanılır. Duty kelimesiyle çok karşımıza çıkar. Ama tabii ki duty ile her zaman kullanılır diye bir şey yoktur. Başka şeyler de kullanılır. Mesela responsibility kelimesiyle de çok karşımıza çıkar. Bir görevi, bir sorumluluğu üstlenmek anlamını veriyor take on kelimesi. yedi. Recent studies have shown that chocolate can the signs of skin aging. Son çalışmalar çikolatanın e, derideki yaşlanma belirtilerini nokta nokta yapabileceğini gösterdi. Ne yapabileceğini gösterdi? Ya ortadan kaldırmak olur ya da yavaşlatmak olur. Ortadan kaldırmak yok seçeneklerde. Burada doğru yanıtımız slow down kelimesi olacak. Yavaşlatmak anlamını veriyor. Son çalışmalar çikolatanın ciltteki yaşlanma belirtilerini yavaşlatabileceğini gösterdi diyeceğiz. Depend on, bel bağlamak, güvenmek demektir. Run out of, tüketmek, harcamak, bitirmek demek. Yakın anlamlısı use up. Put forward, ileri sürmek, iddia etmek demek. Send for ise çağırtmak, istetmek anlamlarını veriyor. Sekizinci soru. For Tolstoy, if one seeks happiness through social status, it is clear he or she will feel in constant anxiety and concerns about losing status. Tolstoy'a göre eğer bir insan sosyal statüsü yardımıyla mutluluk ararsa onun sonunda sürekli bir endişe hissi ve kaygıyla bunun sonlanacağı açıktır demiş. Hani bu e, Arayışın sonunda endişe ve kaygı hissetme olacağı açıktır diyor. Nokta nokta ile sonlanmak anlamını bize end up veriyor. End up genellikle arkasından verb ing ya da with ile karşımıza çıkıyor. Yani boşluktan sonra verb ing varsa, seçenekte end up varsa doğru cevap çok yüksek ihtimalle end up'tır. Ya da boşluktan sonra with var, seçenekte end up var. Doğru cevabın end up çıkma ihtimali çok yüksektir. Genelde verb ing ile ya da with ile karşımıza çıkar. End up işte ile sonlanmak anlamını verir. Hold up geciktirmek, ertelemek demek. Look into incelemek. Back up desteklemek, destek olmak. Lead to neden olmak, sebep olmak demek. Eş anlamlısı bring about. Bu da neden olmak, sebep olmak demekti. Give rise to bu da neden olmak, sebep olmak demektir. Dediğim gibi end up, verb ing ile with de kullanılır daha çok. Ama onlar olmadan da karşımıza çıkabilir. Ee, o yüzden de hani bunlar yoksa end up olmaz diye bir şey yoktur. Anlama bakılır. Ama bunlar varsa doğru cevap çok yüksek ihtimalle end up çıkıyor. Dokuzuncu soru. Bakın şurada changes kelimesi var. Changes kelimesi var. Genellikle böyle boşluktan sonra change, transformation, period, process gibi kelimeler varsa bunlar genellikle go through kelimesiyle kullanılır. Bir değişimden geçmek, bir dönüşümden geçmek, bir periyottan geçmek, bir süreçten geçmek anlamlarını verir go through. Ee, bir süreçten geçmek demek temel olarak. Doğru yanıtımız burada Bursa seçeneği olur. bin yedi yüz seksen dokuzda Fransa'da devrim gerçekleşmesine rağmen Fransız toplumunun kıyafet ve modada önemli değişimlerden geçmeleri e, yıllar sonra gerçekleştirilmiş. Doğru yanıtımız Bursa seçeneği. Brought about, neden olmak, sebep olmak demek. Brought about, neden olmak, sebep olmak. Draw up, tasarlamak, çizmek. Call for, gerektirmek, çağrıda bulunmak. Settle down ise yerleşmek, aynı zamanda sakinleştirmek anlamlarını veriyor. Onuncu soru. Nature has so many defects that. Doğa o kadar çok kusura sahip ki bizim onların hepsini telafi etmemiz zordur. Telafi etmek, make up for. Telafi etmek demek. Eş anlamlısı Compensate for. Hatta Türkçe'de de kompanse etmek diye de kullanılıyor. Bu da telafi etmek anlamını veriyor. Doğa o kadar çok e, eksikliğe sahip ki onların hepsini telafi etmek zordur diyeceğiz. Settle down yine yerleşmek, sakinleşmek dedik. Look through incelemek, göz atmak. Get over iyileşmek. Turn down reddetmek demek. Özellikle böyle üçlü e, phrasal verb'lerde en yaygın çıkanlar make up for, come up with, bir de e, catch up with, keep up with. Bunlar üçlü phrasal verb'lerde en yaygın olarak kullanılan phrasal verb'ler. Keep up with, catch up with, come up with ve e, make up for. Bunlar çok yaygın kullanılıyor. Evet, böylelikle bu videomuzun da sonuna geldik. Mutlaka bu kelimeleri bakalım, göz atalım, bunlara çalışalım sınava kadar. Ee, sınava kadar beş gününüz var. beş gün boyunca her gün düzenli olarak burada geçen kelimelere göz atalım. Bu videoları izleyelim. Bunlar e, bizim için bir kolaylaştırıcı faktörler olabilir sınavlarda. İnşallah burada bahsettiğim kelimeler de tutar e, ve sınavda ekstra bize puan kazandırır. Evet, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.